Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetim Kurulu bir hafta aradan sonra bir araya geldi. Önemli kararların alındığı yönetim kurulu toplantısının konu Tuzla Piri Reis Anadolu Denizcilik Meslek Lisesi'ydi.
GİSBİR Yönetim Kurulu toplantısı bir haftalık aradan sonra GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Tuzla Piri Reis Anadolu Denizcilik Meslek Lisesi'nden okul müdürü Zeki Güleç, öğretmen ve öğrenciler Murat Kıran'ın başkanlığında yapılan yönetim kurulu toplantısını ziyaret etti. Ziyarette okulun inşası devam eden ve tamamlanan atölyelerinde eksik olan malzemeler talep edildi.
Bir listeyle geldik. Birkaç ihtiyacımız var. Eğer sizler uygun görürseniz bunları da ben başkanıma sunacağım. Sizler kendi aranızda konuşursunuz. Uygun gördüklerinizi bize verirsiniz. Biz dediğim gibi devletin bir okuluyuz. Ee, o konuda kendimizi şanslı hissediyoruz. Çünkü Tuzla'dayız. Sizler varsınız. Bu birlik var. Ee, Türk Lloyd'u var. Gemi mühendisleri var. Ulaşmak istediğimiz birimlere rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Sizler de sağ olun. Kapılarınızı bize açıyorsunuz.
GİSBİR yönetimi ise okuldaki eksiklerin giderilmesi için gerekenin yapılacağının sözünü verdi.